Otohaber'den hepinize merhaba. Ben Eray Özgür. Bugün Intercity İstanbul Park'ta 8 elektrikli otomobille bir test gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi 2 sene önce yine İstanbul Park'ta bir test yapmıştık ama o zaman yaptığımız testte elektrikli otomobillerin minimum ve maksimum menzillerini test etmiştik ve ortaya çok şaşırtıcı sonuçlar çıkmıştı. Bugünkü testimizde ise daha farklı bir konuyu ele alacağız. Tüm otomobillerimizi 120 km/s sabit hızla, daha doğrusu 120 km sabit hızı aşmadan o hızlarda kullanarak elektrikli otomobillerin uzun yolda ne kadar menzil sunabileceğini test etmiş olacağız. Bunu yapmamızın ana sebebi şu: artık biliyorsunuz elektrikli otomobiller hayatımızda daha fazla yer almaya başladılar ve şarj istasyonları da artık şehirler arası noktalarda eskiye göre çok daha fazla. Bu testin sonucunda elimizde şöyle bir veri oluşacak. Bir otomobille A noktasından B noktasına, örnek veriyorum İstanbul'dan İzmir'e yola çıktığımızda hız sınırlarına uyarak, yani 120 km/s hızı aşmadan yol yaptığımız zaman ne kadar yol yapabileceğimizi, ne kadar mesafe kat edebileceğimizi anlamak açısından bu test bize bir fikir verecek. Bir araya getirdiğimiz modeller birbirine oldukça farklı. Bir tarafta artık emekliliğe yaklaşmakta olan BMW i3 var. Bir tarafta Porsche Taycan var. Bir tarafta oldukça ekonomik satış fiyatıyla büyük ilgi gören Türkiye pazarında MG ZS EV var. Yani bir araya getirdiğimiz modellerde fiyat skalası neredeyse en alttan başlayıp ulaşılabilecek, daha doğrusu satın alınabilecek en üst seviyedeki otomobil olan Porsche Taycan'a kadar uzanıyor. Karşılaştırmanın sonucunda, daha doğrusu testin sonucunda ne çıkacağını ben de çok merak ediyorum. Çünkü menziller çok farklı. Bir tarafta 235 kilometreden başlayan fabrika verisi bir menzil var. Bir tarafta 470 kilometre ve üzerini vaat eden modeller var. Günün sonunda Z raporunu aldığımız zaman tekrar buluşacağız.
Porsche Taycan. Ferdinand Porsche'nin 1898'de ilk tasarladığı otomobilin elektrikli olduğunu hatırlamak, Taycan'ın neden harika bir elektrikli otomobil olduğunu anlamayı kolaylaştırıyor. Fantastik bir sportiflik ve konfor dengesi sunan Porsche Taycan, elektrikli spor otomobillerin öncüsü olarak hatırlanacak. Jaguar I-Pace. Jaguar'ın ilk elektrikli otomobili 3 yılı aşkın süredir yollarda ama 470 kilometrelik menzili hala yeterli. Dinamik sürüş özellikleriyle keyif veren I-Pace, pek çok kurum ve organizasyon tarafından yılın otomobili seçildi. BMW iX3.
Geleneksel X3'ün tüm iyi yönlerini elektrikle birleştiren iX3, yarının teknolojisini kafa karıştırmadan sunuyor. Arkadan itiş dışında dört tekerlekten çekişli versiyon olmaması ise düşündürücü. MG'yi Türkiye'de Roadster olarak tanıyanlar bugün karşılarında bu elektrikli SUV'u görünce doğal olarak şaşırabilirler. Küçük SUV genel beklentileri karşılayan bir performans sunarken menzili daha çok şehir kullanımına yönelik. BMW i3S 2013'ten beri yollarda ama hala genç, hala yenilikçi. S versiyonu süspansiyon konforunda geride kalsa da sürüşü çok eğlenceli. Karbon fiber kompozit şasi ve ekolojik kokpit gibi detaylar özgün. Menzil şehir kullanımı için yeterli. Devamı gelmeyeceği için özlenecek otomobillerden biri olacak. MINI Cooper SE. BMW i3S ile aynı elektrik sistemi ama önden çekiş ve önden yerleşimli aynı zamanda 180 derece ters. Sürüş özellikleriyle elektrikli bir go-kart. Menzil sadece şehirde idare ediyor. Opel'in yeniden doğuşunu belki de en iyi yansıtan otomobil olan Mokka-e, hem dışı hem de kokpitiyle gerçek bir tarz otomobili. Sürüş özellikleri dengeli, performansı yeterli. Hız göstergesi 3 basamaklı değerleri gösterdiğinde ise menzil dramatik bir biçimde azalıyor. Mercedes'in ilk seri üretim elektrikli otomobili kendine özgü tasarımıyla dikkat çekiyor. Gelişmiş konfor ve güvenlik donanımlarıyla tipik bir Mercedes olan EQC, hızlı şarj desteği ve büyük bataryası ile uzun yolculuklara uygun. Alçak zemin günlük kullanımda sık sık kasislerle temas edebiliyor.
Menzil testimiz devam ediyor. Oldukça yorucu geçiyor ve kısa bir mola yapmaya karar verdik. Bu mola esnasında da ABB Türkiye'den Recep Mert'le birlikteyiz. Kendisi ABB Türkiye E-Mobilite satış yöneticisi. Merhaba Recep Bey.
Merhabalar Eray Bey.
Sizden ABB hakkında bilgi alabilir miyiz biraz? ABB çok köklü bir kuruluş, yani endüstriyel anlamda çok büyük bir kuruluş ama perakende tüketici pek tanımıyor olabilir.
Aslında ABB'nin kuruluşu 1800 yılların sonlarına dayanıyor. İsveçli ASEA ile İsviçreli Brown Boveri şirketlerinin 1980'lerde birleşmesiyle beraber bugünkü halini almış oluyor.
Hı hı.
Elektrik tarafında son yıllardaki dijitalleşmeyle de beraber oldukça aktif liderlik yapan bir teknoloji şirketi diyebiliriz.
Hı hı. Bizim bugün gerçekleştirdiğimiz test de menzil testi, otomobilin geleceğinin elektrikli olduğu konusundaki en somut ispatlardan birisi. Sizce dünya ve ülkemiz bu kadar kısa bir süre, çünkü markalar çok uzun olmayan bir zaman, pek çok marka 2030'dan itibaren tamamen elektrikli olacağını söylüyor. Bunu ayak uydurabilecek mi?
Tabii ki bu gibi değişiklikler, büyük adaptasyonlar zamanla olacaktır. Ama arz ve talep birbirini tetikleyeceği için zamanla bu geçiş rahatlıkla sağlanacaktır.
Hı hı.
ABB'nin de bu taraftaki desteği hem bilinçlendirme, farkındalık açısından hem de teknolojiye verdiği destekle bu konuyu takip ediyor ve destekçisi olmaya devam ediyor olacak.
Hı. Şu anda Intercity İstanbul Park'tayız. Hani Türkiye'nin en büyük yarış pisti. Yakın zamanda da Formula 1'e ev sahipliği yapacak tekrar. ABB'de Formula'da yer alıyor. Formula 1 değil ama Formula E Formula'da diyelim. Bu konuda bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki ABB olarak biz Formula E'nin ana sponsoruyuz, isim sponsoruyuz. Aslında yarışın adı ABB Formula E. Bu bizim için çok önemli bir işbirliği, bir birliktelik. Bu taraftaki teknolojiyi takip etmek, teknolojiye yön vermek, bir taraftan da Ar-Ge çalışmaları için en önemli, en kritik dataları alabilmek ve bunu duyurabilmek açısından, ABB'nin reklamı açısından çok önemli. Formula E sevenler de, yarış sevenler de sık sık yarışlarda ABB logolarını görebilirler.
Hı hı. ABB pek çok alanda faaliyet gösteriyor. Otomotiv tarafındaki ürünler ve hizmetlerle ilgili kısaca bilgi alabilir miyim sizden?
Tabii ki. ABB'nin bu tarafında, Emobility tarafında 3 kW'tan şu anda 600 kW'a kadar hem AC şarj cihazları hem de DC şarj cihazları mevcut.
Hı hı.
Şu anda yanında bulunduğumuz 350 kW'lık şarj cihazları da binek araçlar için şu anda dünyanın en hızlı şarj cihazları. Şu ana kadar dediğim gibi 600 kW'a kadar çözümlerimiz var ama çok yakın gelecekte megawatt seviyelerinde ağır vasıtalar için de çözümlerimizle devam ediyor olacağız. Ürün yelpazemize eklemeler yapmaya.
Bugün test ettiğimiz otomobillerden biri de Porsche Taycan. Şu anda piyasadaki en hızlı, daha doğrusu en güçlü şarj altyapısını sunan otomobillerden birisi, destekleyen otomobillerden birisi. Bu otomobili şarj etmemiz ne kadar sürer böyle bir cihazda yaklaşık olarak?
Çok doğru söylediniz. Şimdi şarj cihazı kadar aynı zamanda aracın da çok önemi var burada şarj süresini belirlemekte. Porsche Taycan gibi 800 volt altyapıda yüksek hızla şarj olabilen bir cihazın, bir aracın şarj olması doğru cihazlarla beraber, şu an yanında bulunduğumuz mesela cihazlarla beraber 25 dakika gibi 30 dakika gibi sürelerde mümkün.
Hı hı.
Sıfırdan %100'e şarjı.
Elektrikli otomobiller artık Türkiye'de de eskiye göre çok daha fazla yer bulmaya başladı kendine. Yani bu testte de 8 ayrı otomobili test ediyoruz menzil testinde. Türkiye'nin altyapısı sizce şu anda ne durumda ve ABB olarak sizin sunduğunuz veya sunacağınız ne tür çözümler var?
Şimdi Türkiye'nin altyapısı Türkiye'nin bugünkü ihtiyacını karşılamak için oldukça iyi ama Türkiye'nin 2030'daki ihtiyacını karşılamaya hazır değil tabii ki.
Hı hı.
Şimdi elektrikli araçların değişmesiyle beraber, kullanıcıların bu araçlara alışmasıyla beraber altyapının değişmesi de benzer zamana ihtiyaç duyacak ve ikisi de birbirinden tetiklenerek geçecekler.
Hı hı.
ABB'nin bu tarafta şarj istasyonlarının yanında ürün çözümleri olarak altyapının yetersiz olduğu yerlerde e-house çözümleri gibi enerji depolamada içerebilen, solarla da entegre olabilen altyapıyı destekleyen çözümleri de var tabii ki.
Hı hı. Şimdi ABB çevreci bir çözüm sunuyor. Yani elektrikli otomobili destekleyen yani çözümlerinden biri diyeyim. Çok büyük bir sanayi kuruluşusunuz. Peki ABB'nin karbon emisyonlarını azaltmaya yönelik kendi attığı adımlar var mı?
Aslında karbon emisyonunu azaltmaya yönelik elektrikli hayat büyük bir inisiyatif, büyük bir adım.
Hı hı.
ABB kendisi de bu hayat tarzını destekleyerek bir adım atmış oluyor. Açıkçası bizim Türkiye'de de yaptığımız araştırmalarda kendi elektrikli araca çevirdiğimiz şirket araçlarımızda her 7000 kilometrede 1 tona yakın karbondioksit salınımını azalttığımızı biz hesaplıyoruz. Dolayısıyla bu ürün gamını arttırarak hem son kullanıcılar için hem network operatörleri için en uygun çözümü üreterek en avantajlı çözümü biz de bu tarafından teknolojik olarak katkıda bulunmaya çalışıyoruz ABB olarak.
Elektrikli otomobillerde menzil dışında şarj da çok önemli bir mesele. Hani kaç dakikada şarj ediyorum, şarj istasyonlarının sıklığından ziyade aldığımız performans. Şu anda bir şarj istasyonuna gittiğimiz zaman AC ve DC, hani hızlı şarj, standart şarj diyeyim kabaca şeklinde alternatifler çıkıyor. Yakın gelecekte her şey hızlı şarja mı dönecek? Yani her şey DC mi olacak veya farklı ne teknolojiler bekliyor bizi?
Aslında şöyle, bu yakıt türünü değiştirmekten biraz daha farklı bir devrim, biraz daha farklı bir geçiş. Dolayısıyla aslında yavaş şarjla hızlı şarj her zaman olacaklar. Yani aslında AC şarj da gelecekte de olacak, DC şarj da olacak.
Hı hı.
Bizim öğrenmemiz gereken sürücüler olarak ne zaman aciliyetimiz olduğu, ne zaman da aciliyetimiz olmadığını ayırt etmek.
Hı hı.
Çünkü öyle bir an gelecek ki aslında çok yakınız. Araçlar çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyorlar zaten, olabilecekler.
Hı hı.
Cihazlar da çok gelişmiş durumda, araçlar da. Altyapı biraz daha arkadan geleceği için eğer acelemiz yoksa o sırada altyapıya gereksiz bir talep yaratmamak, gereksiz bir peak grafikte yükselme yaratmamak adına yavaş şarjı tercih ediyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Acil durumlarda da tabii ki her zaman özellikle dinlenme tesislerinde, otoyollarda hızlı şarjlar her zaman bizim için hayatımızı kolaylaştırıyor, yardımcı oluyor olacaklar, bir opsiyon olarak olacaklar.
Telefonlarımızdan bir örnek vereyim. Başka bir soru soracağım şimdi, aklıma geldi. Hani hızlı şarj ederiz, yavaş şarj ederiz ya da standart şarj ederiz. Ne derler? Çok hızlı şarj edersen otomobil, telefonun bataryasının ömrü kısalır.
Evet.
Otomobilde de buna benzer bir şey var. Ben sürekli hani DC kullanırsam ya sürekli yüksek güçte şarj edersem otomobilimi bir zararı dokunur mu? Veya AC'nin bir avantajı var mı? Hani tamam yavaş, zaman konusunda bize bir şey kazandırmıyor belki ama uzun vadeli bir faydası var mı?
Aslında şöyle, bu yanlış bilinen bir konu toplumda.
Hı hı.
AC veya DC şarj etmemizin araç için hiçbir farkı yok genel olarak.
Hı hı.
Çünkü aslında araç günün sonunda hep DC şarj olur. DC şarj olmak ister. Biz AC bile şarj etsek, şarj ettiğimizi zannetsek araç kendisi onu DC'ye çevirip gene DC şarj eder. Bu tarafta cep telefonu benzetmeniz çok doğru. Ben de bunu örneği vermeye çalışıyorum her seferinde.
Hı hı.
Tıpkı cep telefonuyla yaşamayı öğrenmek gibi aslında bu hayata geçişimiz. Her sabah hepimiz evimizden cep telefonumuz full şarjla çıkıyoruz. Geceden takarak. Ve dolayısıyla o şarjın bütün gün yetiyor olmasını bekliyoruz. Benzer bir şekilde araçlarımızla full şarjla çıkıyor olacağız gelecekte evimizden. AC şarj cihazlarımızla ağırlıklı olarak. Ta ki o gün o şehrimizi, yaşadığımız şehri terk etmediğimiz ana kadar. Terk ediyorsak şehirler arası yollara tabii ki DC şarjı tercih edeceğiz. Bu gibi kullanımlarda da bataryaya hiçbir zarar olmayacaktır. Çünkü aslında telefonu şarj etmekten biraz daha akıllı bir durum. Araçların üzerindeki BMS sistemi, bu Battery Management System, aslında şarj hızını cihaza hükmederek ayarlayan bir sistem olduğu için zararlı olduğunu düşündüğü seviyede her zaman şarjı düşürüp istediği zararsız seviyeye getirebilmeye hakim, getirebilecek bir özelliği var. Dolayısıyla bu konuda bir zarar yok. Her zaman istediğimiz gibi şarj edebiliriz.
Gelecekte peki şimdi otomobillerin, elektrikli otomobillerde bataryalar bir sorun. Şöyle ki büyük kapasite istiyorsanız ağırlığınız artıyor ve kapladıkları alan da artıyor. Hani araç tabanı vesaire bir şekilde dengeleniyor ama sonuçta bir ağırlık oluyor.
Gelecekte peki şarj teknolojisi ilerledikçe acaba bizim daha küçük bataryalar ama çok kısa enerji ikmali şeklinde mi geçecek hayatımız? Hani sizin kişisel fikriniz veya hani araştırmalar ne gösteriyor?
Aslında bu konu ben 90'lardaki ve 2000'lerdeki içten yanmalı motorlardaki downsizing trendine benzetiyorum. Daha yüksek güçlü motorlara ihtiyaç vardı belki. Daha az yakan motorlara ama bunu bir şekilde hacmi düşürerek gittik. Bu taraftaki eğilim de bataryaların size'ını büyütmeden, yani bataryaların boyutunu büyütmeden mevcut bataryalarla verimliliği arttırarak, yani 100 kilometredeki elektrik sarfiyatını, yani yakıtı tüketimini azaltarak aynı bataryalara çok daha fazla menzil gidebiliyor hale geleceğiz. Şu an ortalamada bir elektrikli araç yaklaşık olarak 16 ile 26-30 kilowatt saat tüketir 100 kilometrede. Belki bunlar biraz daha azalacak. Belki 10 kilowatt saatlere düşecek. Belki daha da altına düşecek. Böyle bir durumda 50 kilowatt saat, 70 kilowatt saat bataryası olan bir araç rahatlıkla 600-700 kilometre geçebiliyor olacak ve trend aslında o tarafa doğru gidiyor diyebiliriz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Biz de teste kaldığımız yerden devam edelim. Evet, güneş batmak üzere ve nihayet bugünün sonuna geldik. 8 otomobili de İstanbul Park'ta limitlerine kadar zorladık. Menzil anlamında elbette. Ve ortaya ilginç sonuçlar çıktı. MG'den başlayayım. MG 263 kilometrelik bir menzil vaat ediyor üreticisi tarafından açıklanan verilere göre. Bizim elde ettiğimiz değer ise 158,5 kilometre oldu ve otomobil pistte tamamen hareketsiz kalana kadar bu değeri elde ettik. Mercedes EQC testteki otomobiller arasında en yüksek maksimum menzil vaat eden otomobillerden biriydi. 470 kilometrelik bir menzil vaadi vardı. Ortalama menzil iddiası ise 414 kilometreydi Mercedes tarafından açıklanan. Bizim testte elde ettiğimiz değer 206 kilometre oldu. Bu ciddi bir sapma anlamına geliyor. Karşılaştırmaya Almanya'dan katılan Opel Mokka-e 2022'nin ilk çeyreğinde Türkiye'de satılacak modellerden birisi. 324 kilometre gibi bir menzil vaadi vardı Mokka E'nin. Testimizde imza attığı değer ise 151 kilometre oldu. BMW i3 karşılaştırmadaki 8 otomobil arasındaki en eski model. Tasarımıyla bunu çok iyi gizlese de artık batarya kapasitesi günün gereklerini tam anlamıyla karşılayamıyor. Aslına bakarsanız günlük kullanımda, şehir içinde kullanım için yeterli ama testte elde ettiğimiz 134 kilometre, 325 kilometrelik maksimum menzil vaadi karşısında ve hatta ortalama menzil olarak verilen 260 kilometre karşısında oldukça düşük kalıyor. Yani BMW i3 olumsuz anlamda bir sürprize imza attı. Karşılaştırmadaki en ilgi çekici otomobil şüphesiz Porsche Taycan.
Kağıt üzerinde 464 kilometrelik bir maksimum menzil iddiası taşıyan Taycan testimizde 290 kilometre imza attı. Bu karşılaştırmada elde ettiğimiz en uzun menzil oldu. Vaat edilenin karşısında elde edilen belki çok yüksek olmayabilir ama günün sonunda menzil şampiyonu Porsche Taycan oldu. BMW iX3, BMW'nin elektrikli otomobil dünyasına müşterilerini geleneksel bir karoseriyle davet etme çabasıyla karşımıza çıkan bir model. Kağıt üzerinde 450-459 km arasında değişen bir maksimum menzil vaadine sahip ancak testte 167 km imza attı şaşırtıcı bir biçimde. iX3 de tıpkı i3 gibi menzil konusunda karşılaştırmanın olumsuz sürprizlerinden birine imza attı. Karşılaştırmanın en düşük kapasiteli bataryası doğal olarak en düşük menzile neden oldu. Mini Elektrik 114 kilometre, 114,2 metre olarak da bahsetmem gerekirse 114 kilometre 200 metrelik bir menzile imza attı. Otomobil şehir içi kullanım odaklı olduğu için uzun yolculuklara pek uygun görünmüyor. Jaguar I-Pace karşılaştırmadaki en yüksek batarya kapasitesini sunan model. 90 kWh saatlik bir çok büyük bir bataryaya sahip. Teorik menzili de WLTP'ye göre maksimum menzili 470 km. Ancak bizim testte elde ettiğimiz değer 217 km oldu. Bu açıdan bakıldığında çok parlak bir değer değil tabii ama yine de 200 km barajını aştığı için idare eder diyebiliriz.
Gerçekleştirdiğimiz bu test, ortalama bir sürücünün konfor donanımlarından taviz vermeden çıktığı bir şehirler arası yolculuğun nasıl sonuçlar doğurabileceği hakkında bize fikir verdi. Elektrikli otomobillerdeki gelişim çok çarpıcı. Ancak gerçekçi olmak gerekirse kağıt üzerine vaat edilen kilometrelere ulaşmak standart bir sürüşte bir hayli zor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Otohaber YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarak tüm yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.